Tayyip Mevlüt Kaya kafa topuna çıkmıştı. Top Batman Petrol Spor'da kaldı. Alaaddin'den sağ tarafa doğru. Mert Örnek gidiyor. Mert Örnek ilerliyor. Mert. Fatih Eren vardı onu zorlayan Mert ceza sahasına doğru ortasını yaptı ve golle başlıyor karşılaşma. Müsabakanın ilk dakikalarında Batman Petrol Spor Atabey Çiçek'le golcüsüyle golü buluyor değerli futbol severler. Karşılaşmanın ikinci dakikasına girerken Batman Petrol Spor golü buluyor. Hemen ardından top kaybı yapıyor Karacabey Belediyespor. Şimdi Batman Petrol Spor hızlı çıkmaya çalışıyor. Mert Çapar merkeze döndü. İlyas alamadı ama top kaybı geliyor Sedat Cengiz'den. Şimdi Emirhan, kalabalık geliyor Batman Petrol Spor. Son anda Talha girdi araya, atak devam edecek. Emirhan sağ tarafa aktardı. Batuhan ceza sahasının orta, bir şut dışarıda. Mert Örnek. Ayak koyan oyuncu Emirhan da o bölgede. Atamer. Atamer ceza sahasının ortasını yaptı. Sedat Cengiz nasıl kaçtı bu gol? Sedat Cengiz müsait pozisyon. Kafayı vurdu ama top üstten az farkla dışarı çıktı. Kadir'e takıldı. Tayyip Mevlüt Kaya sol tarafa doğru. İbrahim Canköse. Desteğe gelen Sedat Cengiz var. Kaptan Sedat. İbrahim Canköse, Atamer Bilgin, sağda Furkan var. Atamer cepheden gördü, kaleyi vurdu. İki hamlede topun sahibi oldu Yusuf Balcıoğlu. Batman Petrol Spor'da. Atamer Bilgin. Atamer rakibinden şık hareketle sıyrıldı. İlerliyor. Verdi pasını. Tayyip Mevlüt Kaya rakibinden şık hareketle sıyrıldı. Sedat Cengiz içeri sokulmaya çalışıyor. Sedat baskı var orada. Sedat topu kaptırdı. İshak. İlyas. Atabey Çiçek. Solda Mert Çapar. Offside yok. Mert aldı topu gidiyor. Ceza sahasına girdi şimdi Mert. Mert sağına çekti. Kaleye vurabilir. Mert vurdu yerden. Harika bir gol. Mert Çapar pozisyonunu çok iyi hazırladı ve Karacabey Belediyespor deplasmanında 31. dakikaya girilirken takımını 2-0'lık üstünlüğe taşıyor. Mert Çapar. Kadir'den uzun top. Tayyip Mevlüt Kaya indirdi kafayla Sedat Cengiz derinlemesine savunma arkasına doğru İbrahim Canköse vurdu. Son anda defans girdi araya, korner. Furkan vardı. Furkan ön direğe doğru. Savunma karşıladı, atak devam edecek Atamer Bilgin. Verdi pasını Sedat Cengiz. Ortasını yaptı. Kaleci elinden kaçırdı. Ardından defans uzaklaştırdı Batuhan'la. Karacabey Belediyespor atağa devam edecek mi diye bakıyorum. Atamer Bilgin. Şimdi içeride Tayyip vurdu çaprazdan kaleci. Yusuf Balcıoğlu topun sahibi.
İlyas'tan Mert'e doğru top Karacabey'de. Berke'den Furkan'a. Furkan. Furkan ortasını yaptı. Şimdi pozisyon şansı olabilir. Bir şut top ağlarda ama offside. Offside bayrağı havada. İbrahim Can Köse'nin golü offside'a takılıyor. Pozisyonu izleyeceğiz. Evet, Sedat Cengiz vurmuş topa ama top ağlara gitmesine rağmen gol geçerlilik sayılmıyor. Teknik direktör Ercüment Coşkundere kenarda oyuncularını izliyor. Sedat Cengiz, şimdi İbrahim Can Köse sağına çekti İbrahim Can. Berke vardı yakınında, ona doğru pas, şut açısı buldu Berke. Berke vurdu, müthiş bir gol! Yok böyle bir gol! Sezonun en güzel gollerinden birine imza atıyor Berke. 45 artı 2. dakika Berke'nin golü. Müthiş bir gol Berke'den. Adeta 90'a yolluyor. İşte Sedat Cengiz, İbrahim Can Köse. Sağına çekti İbrahim Can Köse. Verdi pasını Berke'ye. Berke şut açısını buldu. Sağ ayağıyla müthiş bir vuruş gerçekleştirdi ve kaleci Yusuf Balcıoğlu çaresiz kalıyor. Ardından ilk yarı sona eriyor. Hakem şimdi işaretini verdi. Sedat Cengiz ceza sahasına doğru ortasını yaptı. İndirilen top, bir şut ve gol! İbrahim Can Köse ikinci yarıya golle başlıyor Karacabey Belediyespor. Önce asisti yaptı ilk yarının duraklamalarında. İkinci yarının başında golünü atıyor İbrahim Can Köse. Dakika 48. Talha Yunkuş. Talha İbrahim Can Köse ile paslaştı, ardından Berke. Merkeze dönerken hata yaptı. Kalabalık geliyor. Atabey sağ tarafa aktardı. Şimdi İlyas. İlyas ortasını yaptı. Bir şut. Top dışarıda. Şimdi Batman Petrol Spor hata. Sağ tarafa doğru uzun bir top Mert'e. Mert kontrol etti. Ceza sahasına girdi. Mert şut açısını buldu ama kötü vuruş geldi Mert'ten. Şimdi bir şut şansı olabilir. Savunma karşıladı. Atak devam edecek. Sedat Cengiz sol ayağıyla ceza sahasına doğru ortasını yaptı. Kafayla indirdi Kadir, ardından defans karşıladı. Bir atak şansı daha, mükemmel bir vuruş, aynı güzellikte kurtarış. Üçüncü gole çok yaklaştı Karacabey Belediyespor seyircisi önünde. Tayyip Mevlüt Kaya'nın röveşatası ama aynı güzellikte kurtarış.
Taç atışını Batman Petrol Spor kullandı. Onur Eriş. Son 10 dakika mücadelede. Şimdi ceza sahasına doğru bir hareketlenen oyuncu var. Çaprazdan bir vuruş ve gol. İnanılmaz bir gol. Dar açıdan Atabey Çiçek kendisinin iki takımının 3. golünü atıyor. Karşılaşmanın 81. dakikasında Atabey Çiçek hiç kimsenin beklemediği anda golünü atıyor Atabey 82. dakikada. Bursa'da Karacabey evinde 3-2 geride. İlk yarıda 2-0 geriye düştü. 45 artıda golü buldu. İkinci yarıya golle başladı. 2-2'yi yakaladı Karacabey Belediyespor ama Atabey Çiçek Batman Petrol Spor'u 3-2'lik üstünlüğe taşıdı. Şimdi ceza sahasına doğru orta Atabey Çiçek. Atabey! Atabey atıyor. Durmuyor. Atmaya devam ediyor. Karacabey Belediyespor Yedek Kulübesi'nin hakeme itirazları var. Yardımcı hakeme offside beklentisi var. 86. dakikadan çıkıp 87. dakikaya girerken Atabey belki de fişi çekiyor. İşte gol. İshak kafayla karşıladı. Mert Furkan'a kaptırdı. Furkan kazandı. Furkan gidiyor. Sağdan pasını verdi. Muhammed ceza sahasına doğru orta İshak karşıladı. Abdullah Balıkçı önünde buldu. Ceza sahası içinde Abdullah vurdu. Top dışarıda, yandan out. Abdullah Balıkçı ile pozisyonu buldu ama değerlendiremiyor Karacabey Belediye.